Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Sayın Derya Yanık bizimle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün özel ve önemli bir oturuma ev sahipliği yapıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Evet.
Önce bunu sormak isterim. Buradan verilmek istenen mesaj nedir tam olarak?
Dediğiniz gibi çok önemli bir güne ev sahipliği yapıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu olarak verilmek istenen mesaj çok açık. Takdir edersiniz ki Türkiye en başından itibaren Filistin'in haklı mücadelesinin hep yanındaydı. İsmail Heniye'nin şehadetinden sonra tekrar Türkiye olarak Filistin halkının yanında olduğumuzu, Filistinli mazlumları desteklediğimizi en yüksek düzeyde Türkiye Büyük Millet Meclisi şahsında ki biliyorsunuz parlamento Türkiye'nin bütün siyasi partilerinin mecliste temsil edildiği bir yer.
Hı hı hı. Hı hı.
Bu anlamda mecliste Mahmut Abbas'ın misafir ediliyor olması ve konuşma yapacak olması, <clears throat> affedersiniz, genel kurula hitap edecek olması son derece kıymetli. Bunu en üst düzeyde bir kez daha ifade etmiş oluyoruz Türkiye olarak.
Hı hı. Netanyahu'nun ABD Temsilciler Meclisi'nde konuşması kadar doğaldır. Mahmut Abbas'ın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dedi.
Daha doğal, daha doğal.
Daha da doğal.
Netanyahu'nun ABD Temsilciler Meclisi'nde konuşması aslında doğal değil.
Hı hı.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin hemen dün de yine açıklamaları vardı. İşte Cenevre Sözleşmesi'nin kabulüyle ilgili insan hakları vesaire.
Hı hı.
Şimdi bütün bu retorikle karşılaştırdığınızda Netanyahu gibi bir ismin, daha doğrusu İsrail'den herhangi bir yetkilinin Amerika Birleşik Devletleri'nin herhangi bir resmi meclisinde, temsil makamında konuşturulmaması lazım.
Hı hı.
Halbuki öbür taraftan baktığımızda 7 Ekim'den bu yana yaklaşık 10 aydır, 10 ayı da geçen bir sürede 40 binin üzerinde bu resmi rakamlar, bilinen rakamlar.
Evet.
Bu bilinen rakamların dışında da tahmin edilebilir ki daha tespit edilemeyen sayılar vardır, kayıplar vardır. 40 binin üzerinde insanın öldüğü, bunlardan önemli bir kısmının, yarıdan çoğunun kadınlar ve çocuklar olduğu, hatta küçük daha kundakta yeni doğmuş bebekler olduğu bir ortamda Mahmut Abbas'ın Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmasından daha doğal ne olabilir?
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin dünyanın bütün mazlumlarına verdiği desteği dikkate aldığımızda Filistin'e bu açık desteğini ifade etmek için tekrar Filistin Devlet Başkanı'nı meclisimizde ağırlamaktan daha doğal ne olabilir?
Hı hı.
Dolayısıyla Netanyahu'nun Amerikan meclisinde konuşması doğal değil. Maalesef çok ironik ve çok talihsiz bir tutum olmuştur. Ancak mazlumların gözünü her seferinde ilk belki döndükleri, yüzlerini ilk döndükleri ülkelerden birisi olan Türkiye'de Mahmut Abbas'ın konuşması elbette ki son derece doğal.
Türkiye'nin geçtiğimiz haftalarda Lahey'e Uluslararası Adalet Divanı'na yapmış olduğu bir müdahillik başvurusu da var. Buna dair İnsan Hakları Komisyonu da hazırlamış olduğu bir rapor var. Bunun detaylarını sormak isterim sizlere. Neler yer aldı içerisinde? Delillerle gittiğimizi biliyoruz.
Evet, şöyle Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail'in soykırım suçunu işlediğine dair Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi'ne biliyorsunuz, Uluslararası Adalet Divanı'na özür dilerim, yaptığı bir müracaat ve dava var.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye olarak biz de bu anlamda bir müdahale talebinde, yani bu davanın davacı tarafında yer alma talebinde bulunduk.
Hı hı.
Bu anlamda Türkiye olarak gayet tabii ki çok hazırlıklı
Hı hı.
gitti heyetimiz. İnsan Hakları Komisyonu olarak değil ama Türkiye Büyük Millet Meclisi heyeti olarak, öyle onu düzeltmem lazım.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi heyeti olarak son derece kapsamlı, 7 Ekim'den bu yana orada yaşanan bütün katliamların fotoğrafları, gazetecilerin, sadece bizim Türk gazetecilerin değil, orada görev yapan bütün dünyadan değişik bölgelerden gelen gazetecilerin tanıklığında, ki bunun önemli bir kısmını Anadolu Ajansı sağlıyor.
Hı hı.
Onların da tespit ettikleri delilleriyle, artık inkar edilemez açıklıktaki delilleriyle bir müdahale talebinde bulunduk. Bu gayet tabii ki Türkiye'nin bu anlamda hem hukuksal anlamda hem devletler temsili noktasında hem de parlamento ölçeğinde Filistin bütün kurum ve kuruluşlarıyla, bütün unsurlarıyla Filistin'in yanında olduğunu gösteren çok önemli başlıklardır bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla davayı da bu anlamda da çok dikkatle ve titizlikle takip ediyoruz.